Tekrardan merhaba. Şimdi oyunla alakalı genel olarak birkaç bilgi vermek istiyorum size yeni başlayan arkadaşlar için ya da oyunda belki bilmediğiniz şeyler olabilir bunlar. Çok fazla oynamış olsanız bile. O yüzden böyle birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Bilmediğiniz bir şey varsa da öğrenmiş olmanızı isterim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle oyuna başladığınızda bu ana menüde oyuna girmeden önce şurada bir şey var. Maiden Voyage yazıyor. Bu Maiden Voyage bir tutorial aslında. Oyuna başlarken size oyunu öğretmek adına bir tutorial bölümü. Buna girdiğiniz takdirde, şuraya bastığınız takdirde size işte korsan yaşamı ile ilgili vesaire bilgi verdiğiniz, skill'lerini öğrettiği işte vesaire bir bölgeye giriyorsunuz. Ben girip hızlıca çıkmayı hedefliyorum. O yüzden bir gireyim göstereyim diye giriyorum şu an. Çünkü ben bunu yaptım. Bunu yapması çok kolay ve kısa. Yani hem de oyunu gerçekten ilk defa açıyorsanız ve yeniyseniz oyunda size bazı şeyleri de öğretmesi açısından iyi aslında. Ama zaten oyunu biliyorsanız ve bunu hiç yapmadıysanız da yapın. Çünkü bu görev yaptığınızda size 25K para artı 200 galiba dublun veriyor. Yani bu oyuna başlarken size hem tutorial oyunu öğretiyor hem de cebinize belli bir para koyup size öyle gönderiyor gibi bir şey düşünebilirsiniz. O yüzden bu Maiden Voyage kısmını kesinlikle girin yapın. Size böyle birkaç tane şeye gösterecek. İşte Pirate Lord diye bir abimiz var. Bu şey olduğunuzda da, Pirate Legend olduğunuzda da bu abiyle çok fazla görüşüp konuşuyorsunuz. Gördüğünüz abi. Bu bize anlatacak. İşte şöyle böyle falan filan. İşte ne bileyim git diyecek yemek pişir ya da git diyecek şuradaki şeylere bu.
You look a little worse for wear, my friend.
Bunları ya abinin söylediklerini anlamıyor olsanız bile YouTube'da vesaire böyle sırayla bu nasıl yaptığını gösterenler var.
You must be I should eat something. A full belly can do wonders for your spirits.
Çok kolay bu arada.
Once you're in good health, we'll speak properly.
İşte ne bileyim yerden küreğini kullanmayı, üzerine kıyafetlerin şey yapması. Bak Q'ya bas diyor. İşte ekipmanlarına bak diyor. Nasıl ekipman seçeceğini, nasıl yiyecek seçip yiyeceğini. Şu an canımız az ya, canımız dolsun diye bize bir tane yemek yediriyor. Her yaptığında böyle excellent, excellent deyip sizi böyle şey yapacak.
There, you look better already.
Gazlayacak. Sonunda da şu gemiyi tamir edeceksiniz ve yürüyüp devam edeceksiniz.
Maybe even Sea of Thieves.
Böylece bizim bulunduğumuz Sea of Thieves dünyasına
Don't look so surprised. These days they call me the Pirate Lord.
ilerleyip gideceksiniz ve bu sayede de bunu gitmeden önce de şu an bize verdiği bilgilerle bir noktada yukarıda bir tane şu gemi var.
But back when I discovered this place, I was just a bold explorer.
Şu geminin gizli bir yeri var. Bu Maiden Voyage dediği işte zamanında birinin yaptığı bir yolculuğun hikayesi bu.
I dreamt of uncharted.
Bunun şu noktasında dediğim gibi bu abinin verdiği stepleri, yani şeyleri takip ettiğinizde anlattıklarını Bir noktada bir yerlerde bir anahtar bulacaksınız. O anahtarla da gelip bu şeyin hazinesinin, ha şurasıydı. Şu hazine kapısını açacaksınız. İçine gireceksiniz ve girdiğinizde de orada işte dediğim gibi 25K para artı 200 dublun alıp çıkıp yolunuza devam edeceksiniz. O yüzden oyuna yeni başlıyorsanız kesinlikle girip bu Maiden Voyage'ı yapın. Buradan gerekli parayı alın. Eğer oyunu zaten oynuyorsanız ve buraya hiç girip merak edip bakmadıysanız da girin bakın, 10 dakika 15 dakika bir şey, güzel bir para alıp yürüyorsunuz. Şimdi bunun dışında bir de oyunda daha sonradan eklenen, yani eskiden yoktu bu şey kısmı. Gerçek hayat parasıyla oyuna alınacak şeyler kısmı. Şu Pirate Emporium denen kısım. Bunu oyun içerisinde de bakabiliriz. Buradan da bakabiliriz. Ben oyun içerisine girip bakayım, daha temiz olsun. Hem onun bir binası var. Yani daha doğrusu genelde Order of Souls'un üzerinde üst kat yapmışlar. Orada oluyorlar. Onunla alakalı söyleyeceğim birkaç bir şey var. Onları da söyleyeyim. Bu video biraz kısa olabilir. En azından bunları toparlamış oluruz. Evet, oyuna girebilirsek eğer. <clears throat> Tamam, şimdi bir tane adadayız. Atladık. Şimdi dediğim yer Pirate Emporium denen yer. Yani işte oyunda gerçek hayat parasıyla alabileceğimiz malların olduğu yer. Bu genelde gördüğün gibi Order of Souls'un üst katındaki merdivenli kısımda burada oluyor. Yani eskiden Order of Souls'un üstü boş olurdu. Bu sonradan eklendi bu binalar. Şurası eğer varsa bir hayvanınız onu alacağınız şeyler. Bunlar sizin geminizde de var zaten. Bu da onun kıyafet bölümü. Burada farklı kıyafetler varsa seçebiliyorsunuz. Bende bir tane kıyafet var. Onu giydireceğim. Bu benim maymunum. İsmi Çaydanlık. Eğer yeterince yaşlıysanız bir zamanlar mahallenin muhtarlarından hatırlarsınız. Her neyse. Şimdi bu dükkan Pirate Emporium dükkanı. Bu abiyle konuşup hemen şeyine bakalım. Mağazasına bakalım. Şimdi burası home kısmı, yani genel olarak öne çıkarttığı malların olduğu yer. Bunlar böyle belli bir süre içerisinde yenileniyor. Yeni şeyler ekleniyor ama her şey gitmiyor. Ama giden şeyler de var dükkandan. Bu 8 gün sonra yenilenecek. O yüzden ara ara gelip buraya bakmanıza şöyle bir fayda var. Şimdi burada satılan her şey şu Ancient Coins denen parayla alınmıyor. Bazı şeyleri oyun bize burada bedava veriyor. Bazı emotları. Siz bunları almamış olabilirsiniz. Benim zaten param yok da para harcamayacağım deyip buraya merak edip girmemiş olabilirsiniz. Ancak şu var. Burada bedava verilen şeyler var ve onları almayı unutmuş ya da kaçırmış olabilirsiniz. Onları alın.
Hemen onlara geleceğim. Önce şu kısmı anlatayım. Bu kısım home kısmı. İşte burada gemi de var, hayvanlar da var, emotlar da var, bilmem ne de hepsinden böyle birer parça koymuş buraya. Fırsat ürünlerinin ana sayfada çıkması gibi bir şey. Buraya geçeyim. Pets kısmı hayvanlar. Zaten oyunda 3 çeşit hayvan var. Kediler, maymun ve papağan. Bu üçü. Bunların üçü de kendi içinde farklı türleri var ama bu türlerin çok bir olayı yok aslında. Biraz tipe göre beğendiğinizi seçiyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Sonuçta bu oyuna bir etkisi olmayan bir şey bu hayvanlar. Öyle biraz gemide size eğlence çıkartacak şeyler. İşte burada bunlara farklı kıyafetler bilmem neler alabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan istediğiniz hayvanı seçip alıp ona da böyle kozmetik kıyafetler alıp yürüyebilirsiniz. Bu kısımda bir işimiz yok, anlatacağım bir şey yok. Dediğim gibi almaya karar verdiğinizde buradan seçip istediğiniz hayvanı alabilirsiniz. Burada fiyatları var, bazıları daha ucuz oluyor, bazıları daha şey oluyor. İşte burada papağanlar, burada kediler, burada maymunları seçebiliyorsunuz. Benimki bu. Buna girdiğinde burada renkleri var farklı farklı. Şu an indirimdeymiş bunlar hepsi. Mor fiyatlar indirimli fiyatlar anlamına geliyor. Şey mor diyorum, turuncu pardon. Renk körü gibi söyledim. <laughs> Neyse. Bunu gördük. Sonra Pirate kısmı var. Pirate kısmı da korsanların emojileri ve kıyafet var mı hatırlamıyorum. Ha böyle işte silah skinleri vesaire de var. Şimdi bu kısım önemli. Şöyle önemli. Oyuna başlarken çok dikkat etmediğiniz tipe aldınız bir tip ve yürüdünüz gittiniz oyuna başlarken. Olabilir. Çünkü o ekranda gerçekten yani belki de yüzün üzerinde tip çıkıyor karşınıza random olarak. Oyuna ilk başladığınızda karakter seçtiğiniz ekranda. Ben şimdi o ekranı bulamıyorum tabii. O ekranda 6 tane tip çıkıyor. Sırayla geçiyorsunuz, sonra basıyorsunuz, yeni 6 tane tip geliyor, yeni 6 tane tip geliyor falan. Oradan seçmeniz lazım en beğendiğiniz tipi. Böyle hani saçını şöyle yapayım, bilmem nesini böyle yapayım gibi seçemiyorsunuz. Tip seçiyorsunuz. Saçı vesaireyi daha sonra oyun içerisinde zaten saç sakal alarak düzeltebilirsiniz. Şimdi o ekranda şöyle bir yanlış yapılabiliyor. Ben de yaptım zamanında, o yüzden kendimde anlatacağım. Ben aldığım zaman şu abi gibi bayağı cüsseli bir tip seçtim. Çünkü komik ve eğlenceli bir tipti. Bacakları küçücük, cüssesi kocaman falan filan. Ve biz böyle hani benim tipime bakarak bile gülüyorduk oyunda ilk açtığımız ve oynadığımız zamanlar. Ancak şu şöyle bir noktaya geldi. İşte aradan saatlerce oynayıp oyunu iyice öğrendikten sonra daha çok PvP olayına girip daha çok savaşmaya başladıktan sonra bu devasa cüsseli tipin bana faydadan çok zarar verdiğini fark ettim. Çünkü çok kolay fark ediliyorsunuz. Bu oyunda biraz dezavantaj oluyor. Yani şey anlamında bilmiyorum. Hani çok daha zayıf tipler daha kolay vuruluyor, iri tipler daha zor vuruluyor, iri tipler daha kolay vuruluyor gibi bir şey var mı? Yani hit reg denen olay gerçekten bunun Vurulma ihtimalinin bundan daha fazla olması gibi bir şey var mı ondan emin değilim. Cüssesinden ötürü konuşuyorum. Ama fark edilme babında bu çok kolay fark edilen bir tip. Suyun altında da bazen mesela gemiden atlıyorsunuz suyun altına tekrar gemiye çıkmak için savaş esnasında. Ya da birinin gemisine sızmaya çalışıyorsunuz falan. Yani şunun suda görülme ihtimalindense bunun suda görülme ihtimali çok daha yüksek. Bu tarz şeylerde çok dezavantajlı oluyor. Birilerinin gemisine sızdığınızda, onlar daha fark etmeden girdiğinizde bununla saklanmak, bununla saklanmaktan daha zor gibi şeyler var. Bunlardan dolayı şikayetçiyseniz ki ben öyleydim. Yani o tipi değiştirmek istiyordum. Daha sonra bu Pirate Emporium bölümü açıldığı anda şöyle bir potion eklenmiş buraya. Pirate Appearance Potion diye. Yanlış hatırlamıyorsam ilk çıktığında bu 100 Ancient Coin'i, sonra 150'ye çektiler. Ben 100 iken aldığım gibi hatırlıyorum ama emin değilim. Her neyse bu 150'ye bunu satın alıp bununla tipinizi değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bunu satın aldınız, bastınız bilmem ne buy dediniz ve aldınız. Sonra çıktığınızda envanterde bir yerde yok. Ulan bunu nereden kullanacağım dediğiniz takdirde de şurada gördüğünüz gibi masada inspect yazıyor. Buraya bastığınız anda birkaç yazı çıkacak. Bunlara okey okey dedikten sonra tip değiştirme ekranına geçeceksiniz. Şimdi yine Pirate tarafına geleyim bu dükkanda. Şimdi Pirate ekranında şöyle bir şey var. O yüzden önemli burası. Şimdi burada böyle satılan şeyler var bilmem ne. Ben para harcamayacağım deseniz bile bunun içerisinde bazen oyun bize, ya bazen değil, nasıl diyeyim? Şu an 8 gün sonra gidecek ya, 8 gün sonra gelecek yeni şeyde belki bunların içerisinde birer tane emotu bedava veriyor olabilir. O yüzden bunlara dikkatli bir şekilde bakmak lazım. Yani şöyle baktığımızda değil. Yani şuraya baktığımızda bu 750, bu 999, bu 999, bu bilmem ne falan. Buraya ikinci sayfaya geçtik. Yine aynı şekilde. Bakın bende bu tip var. Bu emot var. Tıktı. Bu emot var. Ben ne buna para verdim, ne buna para verdim. Ama şu an bunu almak istesem 99 bunun parası. Ben bunu bedava aldım mesela. Bedavaydı çünkü ben aldığım sırada. Belli bir süre muhtemelen onu sıfır koydular. Öyle aldım. Bu yanlış hatırlamıyorsam bunu da bedavaya aldım. Bu da bedavaydı. Tamam, bunu da hatırladım. Bak şu an 150'ye satıyorlar bunu da. Bir tane daha bir şey var. Onu Twitch üzerinden verdi. Bu arada Twitch'i de kontrol edin. Ona da en son ona da geleyim. Onunla alakalı da bir şey ekleyeyim bunun sonuna. Çünkü o da önemli bilgi. Bir emotum daha var. Şu an görürsem onu da çıkartıp hatırlarım. Dediğim gibi burada hepsinin fiyatları yazıyor. İndirimli fiyatlı olanlar böyle turuncu şekilde vesaire falan. Ancak şu var. Bu bundle'lar böyle 999'la kalmıyor. Bunun içine girdiğiniz takdirde şöyle gördüğünüz gibi tek tek de bunları alabiliyorsunuz. 149'a satıyor. Bazen bu bölümde hepsi 149 oluyor. Bir tanesi bedava oluyor. Bunu kaçırmamak adına şu hani bu bitene kadar buna bir daha bakmanın anlamı yok. Bir kere baktıysanız ve bir şey bulamadıysanız okey. Ama bu yenilendiğinde bir kontrol etmek lazım. Bunlar da şey. Ya bunlara böyle tek tek bakmak gerekiyor. Çünkü mesela Hide and Seek'teki bu emote bakın hala bedava. 0 yazıyor sağ üstte görüyorsanız. Şeyde kutunun içerisinde, şey sol üstte.
Altta da yazıyor free emote diye. Bunu almadıysanız eğer şu anda girip alabilirsiniz. Hala free çünkü bu. Ama bunun dediğim gibi bilgisini böyle ana sayfada göstermediği için bilemiyorsunuz. Bunu böyle gerçekten hide and seek bölümüne girip alacakmış gibi burada baktığınızda görüyorsunuz. O yüzden bunlara dikkatli bir şekilde girin bakın tek tek. Ve yani alacağınız bir şey olmasa bile bedava bir şey bulma ihtimaliniz olur. Benim aldığım o bir tane daha bedava emote vardı. Şu an onu bulamıyorum burada. Bu. Angry Fist şu an 149 altın. Bunu ben Twitch üzerinden aldım diye hatırlıyorum. Twitch'te bir şeyler izledim birilerini yarım saat. Oradan verdi diye hatırlıyorum. Bir de öyle ekstra şeyler var. Onları da şimdi oraya da geçip söyleyeceğim.
Bring me back some ancient coin.
Genelde böyle bu Pirate bölümündeki kısımlarda bu bedava şeyleri veriyorlar. Ve indirimler falan var. Hani bedava şeyleri bu tarz bundle'ların içerisindeki emote'ları kontrol ederek bulabiliyorsunuz. Buna dikkat edin ve bakın. Ship kısmında sanmıyorum hiç verdiğini. Bunda da şöyle bir şey var. Mesela şu setin bende 3 parçası var. Bunları ben oyunda bir event bölümünde bir şey vardı. Event bölümünde kontrol edin arkadaşlar. Sea of Thieves'in web sitesinden girip bakabilirsiniz. Bazen oyuna başlarken oyunun başında da söylüyor. Eventler oluyor belli bir süreliğine. O süre içerisinde verdiği görevleri yaparsanız böyle set parçaları vesaire veriyor size. Bunları da kaçırmamaya çalışın. Bu mesela şeydi, 50 tane hazine kasası sattığında buraya alıyor, bu yelkeni alıyordun. 50 tane kuru kafa sattığında alt kısmı alıyordun falan gibi. Bu setin 4-5 parçasını vermişlerdi. Şunu da verdiler. Bir de hatırlamıyorum. Bunları vermediler diye hatırlıyorum da. Galiba bir bu eksikti. Ben bunu alamamıştım. Çok fazla bir şey istiyordu buna. Ama bu üçünü alabildim. Bu kısım genelde para vererek alacağınız şeyler. Kısımlar. Buradan beğendiğiniz bir gemi skin'i varsa onları oyun parasıyla, oyuna yatırdığınız gerçek hayat parasıyla alabilirsiniz. Şu Ancient Coin'lerle beraber. Bu kısmı da total galiba her şeyin karma karışık olduğu satım ekranı. Şimdi burayla alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Ancient Coin'den bahsetmek gerekirse de Ancient Coin bunu işte gerçek hayat parasıyla alabiliyorsunuz. Çok pahalı değil. Yani şeylere göre. Steam üzerinden belki daha da ucuz olabilir. Şu an emin değilim. Benim hesabım şey üzerinde olduğu için Microsoft Store'dan aldığım için ben oyunu zamanında. Onunla alakalı değil ama şu Türk lirası diye yanlış hatırlamıyorsam 5-17 lira gibi bir şey. Yani Türk lirasına çevrilmiş hali diye hatırlıyorum bu fiyatları. Yani 25 dolar olduğunu hiç zannetmiyorum 1000 şeyin. O yüzden yani çok pahalı değil ama bunları vermeye de gerek yok bir noktada. Oyunda şans eseri karşınıza bir yerlerde şey çıkabilir. Ancient Skeleton diye bir şey var. Oyunda random çıkıyor. Çok nadir çıkıyor.
Bu her an çıkabilir yani, bir görev yaparken de çıkabilir, savaş esnasında da adada çıkabilir. Bir anda yanınızda değişik bir ses duyuyorsunuz. Bana bir kere çıktı. 150-200 Ancient Coin civarı bir şey vermişti bana öldürdüğümde. Çok kolay ölüyor zaten, iki vuruşta ölüyor. Hatta çıktığında korkmuştum, öyle bir sesle çıktı ki yani ne oluyor diye bir anda dibimde çıktı. Böyle bir kurşun iki kılıçla falan direkt öldü. Ve 150-200 altın civarı verdi. Bunun limiti yanlış hatırlamıyorsam 500 altına kadar falan giden böyle hani büyük bir para skalasında bir şey bırakıyor. Ama çıkma ihtimali çok random ve yani çok şans eseri. Hiçbir şeyi, taktiği yok bunun. Oyunu oynayıp hiçbir zaman bununla karşılaşmama ihtimaliniz de var. Ama çıkarsa da böyle ekstradan parayı o şekilde kazanma ihtimaliniz var. Bir de balıkçılıktan çıktığına dair bir şeyler söylüyorlar ama bilmiyorum, emin değilim, hiç görmedim. Şans olarak belki balık tutarken de çıkıyor olabilir.
Remember.
Evet, tekrardan bu ana menü ekranına döndüm. Bir de oyuna girmeden önce şunu söyleyecektim, unuttum onu. Şurada bir What's New diye bölüm var. Burada günlük size ekstra para kazandıracak bonus şeyler var. Ve çok basit şeyler gerçekten. Buraya bir göz atın oyuna girmeden önce. Mesela buraya baktığımızda Marrow Peak Outpost'a bugün gidip ayak basarsanız eğer altın bonusu alacaksınız. Yani 3000 altın gibi para genelde veriyor. 3000 altın alacaksınız. Sadece Marrow Peak Outpost'a ayak basmanızla bu parayı kazanacaksınız. Marrow Peak Outpost'ta zaten haritanın east tarafındaki o volkanlı bölgelerdeki tek outpost. Oraya gidip ayak bastığınız anda 3000 altın alacağınızı bilerek en azından güne başlarken ya da oyuna girerken bir bunlara göz atın. Çünkü bazen gerçekten yapacağınız şeylerle de uyumlu oluyor. Ekstradan para ya da yaptığınız görevlerle de uyumlu oluyor. Çok ekstradan para kazanabilirsiniz. Buna bakın. Bunu aynı şekilde burası da olur ya da işte Sea of Thieves'in kendi web sitesinde ana sayfaya geldiğinde şurada The Game diye bölüm var. Burada Events Hub diye bölüm var. Bu size bugün ve bundan sonraki günlerde olacak olan eventleri söylüyor. Buraya login olmanız lazım kendi account'unuzla. Eğer şunu görmek istiyorsanız. Burada bu görevi yaptıysanız burası 1 olur. Yapmadıysanız 0'dır. Ben de olduğu gibi ben yapmadım çünkü. Ve bu görev işte September 1, yani bugün 1 Eylül'ün görevi 7 saat sonra tamamlanacakmış. Bitecek. Yeni bonusa geçecek. O yüzden buradan bunu kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda yarın ne görev varmış ona da bakabilirsiniz. İşte ne diyor? Herhangi bir voyage'ı bitirip para aldığınızda ekstradan bir de bonus para alacakmışsınız ve hani bu Gold Order, Order of Soul, Merchant Alliance ya da Athena Fortune, hangisini yaparsan yap ekstra gold alacakmışsın bu görevleri yaptığında yarın.
0 bölü 2 diyor. 2 tane yaptığımızda mı verecek yoksa 2 kere mi sadece para verecek yoksa her görev yaptığımızda ekstra bonus para mı alacağız? Bunu bilmiyorum. Bunu yarın tam öğreniriz. Ama yarın mesela böyle bir bonusu var. Mesela aklınızda para kasmak var. İşte dün benim çektiğim video gibi bir emissary flag çekip baştan sona bir Gold Order emissary görevi yapacaksanız mesela yarın şu bonuslar varken bunu yapmak size ekstra ekstra para kazandıracak anlamına gelir. Dediğim gibi yani bu kısmı gün gün kontrol edebilir ve bakabilirsiniz. Gerçekten o gün oyuna başlarken size yapacak ekstra bir iş de çıkartabilir. Basit şeyler. Ama para ve dublon kasabilirsiniz. Dublonlar da değerli. Ve bir anda hani çok şey basit şeylerle para kazanabilirsiniz yani. Bak bu da mesela şu Reaper Marks olan bayrak var ya. Bayrak kısmında sizin de vardı zaten bu. Bu bayrağı çekeceksiniz geminize. Ve gidip bir tane lanetli toplar var ya, yeşil, mor. O lanetli toplarla bir tane oyuncunun gemisine vurmanız lazım. Vurduğunuz takdirde dublon kazanacaksınız. Very risky bonus doubloons diyorsa 5 vermez, belki 10 verir. Hani bu da aklınızda olsun. Oyuna girip o bayrağı çekip elinizde bir tane büyülü top varsa onunla da gidip bir düşmanı vurduğunuz takdirde herhangi birini oyunda bonus kazanacaksınız gibi gibi böyle bonuslar var. Bunlar her gün oyuna girerken o alt ekranda, şu ana ekrandaki şu bölgede kontrol ederek takip edebileceğiniz bir şey. Son olarak da zaten bu eventler geldiğinde yine bu event ekranında da görürsünüz. Ana sayfada da görürsünüz veyahut da işte Sea of Thieves'in web sitesinde de görürsünüz. Burada da vardır. Yani Twitch'in bazen oyunla yayıncılarla ortak çalışmaları oluyor. Yani belli Twitch yayıncıları var şey yapan. Şuradan Sea of Thieves diye aratalım oyunu. Ne derler? Twitch'in de partneri yani bazı yayıncılar. Sadece zaten Sea of Thieves oynuyorlar neredeyse. Çoğunlukla Sea of Thieves oynuyorlar. Ve bir event olduğu zaman bu kişilerin yayınlarını izleyerek loot düşürebiliyorsunuz kendi hesabınıza. Kendi hesabınızda Twitch hesabınızı link ediyorsunuz. Çok basit onu yapmak zaten. Onu yaptıktan sonra, ya şu an öyle bir event olmadığı için gösteremiyorum da hani loot'u kazandığınızda kendi account'unuzda şurada zaten haberi geliyor size. Loot kazandınız diye, düştü diye hesabınıza. Oraya bastığınızda da account'unuzu match etmek istiyor musunuz deyip hemen link yap, yani bağlıyorsunuz Microsoft hesabınızı, Twitch hesabınızı ve bir anda oyundaki hesabınıza şey ekleniyor, loot'lar ekleniyor. Mesela bu arkadaş şeydir. Şimdi açıp göstermeyelim. Bu da mesela Sea of Thieves'in şey yayıncılarından. Sea of Thieves yayıncılarından yani. Onu, işte tam o kelimeyi bulamıyorum da.
Yani Sea of Thieves bir event yaptığında şurada bir yerde şey yapar zaten, drop enable yazar. Ve genelde onlar kendi yayınlarında ekranların bir köşelerine bir yerlere şeye eklerler. 30 dakika boyunca bu yayını izlerseniz işte atıyorum gemi skin'i kazanacaksınız. Gemi yelken skin'i kazanacaksınız. Ya da silah skin'i kazanacaksınız. Ya da free emote'lar, işte oyundaki emojiler. Emoji değil de emote yani emote'ları kazanabilirsiniz falan diye burada onların haberini yazarlar. Ve siz de gerçekten o insanları yarım saat boyunca izleseniz de izlemeseniz de ekranı alta indirseniz bile yarım saat açık olsa hesabınıza eklenir. O yüzden bunları da takip etmek adına oyuna girdiğinizde şu What's New kısmını bir kontrol edin, bir bakın burada Twitch mi bir şey yazıyorsa falan filan bir ayık olun. Ekstradan ekstradan oyunda kendinize fazladan skin ve emote kazandırabilmek için. Çünkü benim bu şekilde aldığım bir sürü gerçekten gemi skin de var. Free emote'lar da var oyunda kullandığımız. Mesela her videonun başına koyduğum o konuşmalı emote yine bu tarz şeylerden birinden geldi bana. Böyleydi, bu aklıma gelen şeyleri hızlıca söylediğim bir video olsun dedim. Yine uzun oldu biraz ama olabildiğince oyuna yeni başlayanlar için hani yapsalar kendilerine daha fazla oyunda eşya kazanabilecekleri, daha fazla skin vesaire alabilecekleri şeylerden bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.